Fikret Bila, Halk T V nokta com nokta T R. Kılıçdaroğlu, Erdoğan korktuğu için özel tercüman kullanıyor. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın A B D Başkanı Joe Biden'la görüşürken özel tercüman kullanmasının kendisi ve ailesiyle ilgili korku ve kaygı duymasından kaynaklandığını söyledi. Kılıçdaroğlu, görüşmemizde iktidarın dış politikasını ve Cumhurbaşkanı'nın dış ilişkilerini eleştirdi. Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın yabancı devlet adamlarıyla ikili görüşmelerinde Dışişleri Bakanlığı personeli yerine özel tercüman kullanmasını şöyle değerlendirdi. Erdoğan devleti bilmiyor, kendisini devlet sanıyor. Bir kişi devlet olamaz. Devletin dış ilişkilerinde yerleşik kuralları vardır. Ülkeyi yönetenler bir yabancı devlet başkanıyla görüşüyorsa, o görüşmede tercüman olarak da tutanak düzenleyici olarak da dışişleri personeli olur. Dışişlerinden diplomat olur, tercüman olur. Özel tercüman olmaz. Eğer ikili görüşmeye dışişleri mensubu değil de özel tercümanla katılıyorsanız devletten gizlediğiniz bir şeyler var demektir. Şimdi Erdoğan'la Biden arasında ne konuşulduğunu üçüncü kişi olarak sadece özel tercüman biliyor. Bu görüşme devlet kayıtlarına giriyor mu? Giriyorsa ne kadarı giriyor, ne kadarı girmiyor bilmiyoruz. Böyle devlet yönetilmez. Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın özellikle iki bin on sekiz yılından sonra dış politikayı tamamen şahsileştirdiğini belirterek şöyle konuştu. Erdoğan dış politikayı şahsileştirdi. Ekonomide olduğu gibi ahbap çavuş ilişkisine dönüştürdü. Dış politika milli bir konudur. Şahsi mesele değildir. Erdoğan bunu korktuğu, kaygılandığı için yapıyor. Çünkü her devletin elinde bir Erdoğan dosyası var. Bunun örneğini Trump verdi. Senin mal varlığını araştırırım dedi. Erdoğan yanıt veremedi. Kendisi ve ailesinin mal varlığıyla ilgili korkuyor, çekiniyor. Bu nedenle belki dış politikada ödünler veriyor. Özel tercümanı bu nedenle kullanıyor. Ülkeyi yöneten birinin ikili görüşmelerde özel tercüman kullanması şahsi çıkarı için ülke adına ödün vermeye uygun bir zemin oluşturuyor. Ne ödünler verdiğini bilmiyoruz. Bu görüşmelerde kendisiyle, ailesiyle ilgili ne söylüyor bilmiyoruz. Yalvarmalar, yakarmalar neden kaynaklanıyor? Böyle dış politika olmaz, böyle devlet olmaz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan dış politikayı şahsileştirdiği için İngiltere Dışişleri Bakanı'nın mültecileri Ruanda'ya ve Türkiye'ye göndereceğiz diyebildiğini belirterek, Türkiye'ye böyle bir muamele yapılamaz. İktidara geldiğimizde bunların da hesabını soracağız dedi. Kılıçdaroğlu, bütün devletler için olduğu gibi Türkiye için de devlet arşivinin çok önemli olduğunu belirterek şu değerlendirmeyi yaptı.
Devlette devamlılık esastır. Devlet arşivi bu nedenle önemlidir. Bir dış temasa giderken devleti yönetenler bu konuda daha önce nasıl görüşmeler yapılmış, nasıl politikalar izlenmiş arşivi açıp okurlar, bilgilenirler. Görüşmeye öyle giderler. Bu nedenle bu görüşmelerde Dışişleri Bakanlığı'nın diplomatları bulunur ve görüşmeyi tutanak haline getirir, arşive koyarlar. Kılıçdaroğlu, Erdoğan-Biden görüşmesine tercüman olarak giren Merve Kavakçı'nın kızı Fatma Abu Sanap'tan hanım kızımız diye söz etmesine yönelik eleştirileri de şöyle yanıtladı. Benim asıl eleştirdiğim nokta görüşmeye özel tercümanın girmesi. Ayrıca bildiğim kadarıyla A B D vatandaşı. Ben buna itiraz ettim. Bana yanıt olarak ana dili gibi İngilizce biliyor diyorlar. Burada sorun İngilizce değil, İngilizce seviyesi değil. Neden bir dışişleri mensubu girmiyor da A B D vatandaşı biri giriyor? Bildiğim kadarıyla Türk vatandaşı da değil. Bu olmaz, ben buna itiraz ediyorum. Onlar İngilizcesi iyi diye yanıt veriyorlar. Dışişlerinde çok iyi İngilizce bilen birçok diplomatımız, personelimiz var. Hanım kız ifadesine gelince, bu Anadolu'da yaygın şekilde kullanılan nezaket yüklü bir hitaptır. Benim eleştirilerime yanıt veremeyince buradan saldırıyorlar. Komik bir durum ama onlar halktan, Anadolu'dan koptukları için bu kavramları da unuttular. Kibirlerinden hanım kız hitabının bile ne anlama geldiğini unutmuş görünüyorlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.